Yıl önce yürürlüğe giren bu kanunla birlikte kadınlar Türkiye Cumhuriyeti'nde demokratik haklarına kavuştu. Türkiye, Fransa, İtalya, Belçika ve İsviçre gibi ülkelerden önce kadınlara bu hakkı tanıyan ülke oldu. Kadınların siyasi hakları kazanmasına yönelik tartışmalar zaman zaman meclis gündemine de taşınmış olmakla beraber kadınlar 1930 yılında belediye seçimlerine katılma, 1933 yılında muhtar seçme ve seçilme, son olarak 1934 yılında milletvekili seçme ve seçilme hakkını elde etmiştir. Kadınların siyasete katılımı ne kadar artar ve siyaset dahilinde kendi sorunlarını dile getirme özgürlüğüne ve özgünlüğüne sahip olunursa, günümüz Türkiye'sinde kadınların yaşadığı sorunlar bir o kadar çözüme kavuşur. Bugün siyaset arenasında yer alan kadınlar, erkek egemen siyasi dilini ne kadar çabuk terk eder ve yaşanılan sorunları çözme eğilimine giderse, ülkemizde yaşadığımız mağduriyetler o denli azalır. Bizler Mustafa Kemal Atatürk'ün sayesinde bu meclis çatısı altında yer alabiliyorsak, daha fazla sesimizin çıkması gerekmektedir. Ne kadar bu arenayı erkeklere teslim edersek o kadar soruna göz yummuş, sessiz kalmış oluruz. Kadınlara siyaset yapma imkanı tanımayan, bu haktan mahrum etmeye yeltenen, kadınları sadece siyasi kotaya indirgeyerek yok sayma eğilimi içerisine giren herkesi kınıyorum. Bizler maalesef ülkemizde dönem dönem siyaset malzemesi olarak değerlendirildik. Başı örtülü olan ve başı açık olan diye ayrıştırıldık. Farklı yaftalara maruz bırakıldık. Geçmişten günümüze gerek töre adıyla, gerek erkeklerin zihinlerindeki namus kavramıyla, gerek eğitim hakları elinden alınarak yok sayılan kadınların tek bir isteği vardı. O da özgürleşmeleri. Cumhuriyet devrimlerinin biz kadınları özgürleştirdiği bilinciyle 17 Şubat 1926'da kabul edilen Medeni Kanun'un özellikle aile hukuku bölümünde köklü bir hukuk reformu yaşama geçirilmiştir. Kadınlar evlenme, boşanma, mal varlığı, miras gibi özel yaşamlarına ilişkin haklar açısından erkeklerle eşit konuma getirilmiştir. Medeni Kanun bu bakımdan kadınların birey olarak varlığını kabul ettirmeleri açısından çok önemli bir adımdır. Türkiye'de AK Parti gelene kadar kadın kelimesinin adı yoktu diyen AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin, mecliste bir kadın vekil olarak yaptığı konuşmayı Cumhuriyete borçlu olduğunu unutup kadınlarımızın mücadelesini yok saymıştır.
Sayın Zengin'e ve onun gibi düşünenlere hatırlatmamız gereken şeylerin başında Atatürk öncesinde kadınların mahrem sayıldıkları için konuşma hakkı olmadığı, kılık kıyafetlerini fermanlarla belirlenen seçme ve seçilme hakkını Cumhuriyet, kılık kıyafetleri fermanlarla belirlenen sokağa yanında erkek olmadan çıkamayan kadınlara seçme ve seçilme hakkını Cumhuriyet vermiştir. Ayrıca tek eşlilik, evlilikte yaş sınırı, resmi nikah, evlenecek kadınların rızası, boşanma hakkı Türk İnkılabı ile gerçekleşmiştir. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti yasaları önünde kadınların varlığı günümüz siyasi partileri ve siyasetçileri sayesinde değil, doğrudan Mustafa Kemal Atatürk ve onun inandığı Cumhuriyet sayesinde olmuştur. Bu vesileyle bir kez daha Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere Türkiye'nin ilk kadın hakimi Adalet Yılmaz'ı, ilk kadın belediye başkanı Sadiye Hanım'ı, ilk kadın hakları savunucusu Nezihe Muhittin Tepedelengil'i, ilk kadın bakan Türkan Akyol'u, ilk kadın başbakan Tansu Çiller'i, ilk kadın büyükelçi Filiz Dinçmen'i, ilk kadın emniyet müdürü Feriha Sanerk'i saygı ve sevgiyle anıyorum.
Teşekkür ederim.